Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Seçme sorulara devam ediyoruz. Seçme sorularda dediğimiz gibi hatırlat bu tarz, daha doğrusu bu derste diğerleri de biraz daha yorumlayıcı sorular yapıyorduk arkadaşlar, seçiyorduk. Zaten amacımız ne? Yorum geliştirme, bilgi hatırlatma, soru tarzlarına bakış açısı değiştirme. Bugünkü de e, sorumuz ne için yapıldı? Bu hatırlatma amacıyla. Analitik geometride hatırlatma amacıyla yapıldı. Orijinal geometri soru bankasından seçildi. Başlayalım mı? Başlayalım, bismillah. Yukarıdaki şekilde düzgün altıgenlerin A ve B noktalarından geçen D bir doğrusu ile A ve C noktalarından geçen D iki doğrusu verilmiştir. Dik koordinat düzleminde D bir doğrusu alan fişmekan denklemiyle verilmiş. Buna göre D iki doğrusunun eğim açısı. Hatırlatma bir. Kalem çok dandik. Büyütelim. Hatırlatma bir. A X artı B Y artı C eşittir sıfır formatındaki denklemlerin eğimleri şudur. X'in katsayısının eksilisi bölü y'nin katsayısının aynısı. O zaman bu doğrunun eğimi. Ee, M bir diyelim. X'in katsayısını değiştir. Eksi bir de eksine çarp artı bir. Bölü y'nin katsayısının aynısı bir. Bu doğrunun eğimi birdir. Hatırlatma iki. Bir doğrunun diyelim ki D doğrusunun x eksenini yaptığı açı alfa olsun. Bu doğrunun eğimi nasıldır? O yaptığı pozitif yönlü açının tanjantıdır. Peki. Eğim bir bulmuştum ben bunun eğimini. Yaptığı açı da alfa olsun. Tanjant alfa. Tanjant alfa ne zaman birdir? kırk beş derecede birdir arkadaşlar. O zaman ben diyeceğim ki bu D bir doğru mu? Şöyle kabataslak çizeyim. Ee, bir kritik daha düzgün olsun. İki yolla yapacağız. Analitik düzlemi çizeyim. Benim D bir doğrum artık burada mıdır, burada mıdır onu bilmiyorum. Ama eğiminin kırk beş, kırk beş derece olduğunu biliyorum. Diyelim ki şöyle bir şey. O zaman bunun x eksenini yaptığı şu açı nedir? kırk beş derece. Peki. Şimdi D bir doğru. X eksenini şöyle de düşünebilirsin. Diyelim şurası x ekseni. Öyle diyelim. Şu açı ne olacak o zaman? kırk beş derece. Şimdi düzgün altıgen özellikleri gereğince biz ne yapıyoruz? Düzgün altıgenin şurada otuz, otuz, yüz yirmi oluşturduğunu biliyorum. Peki. Aynısından burada da oluşuyor. otuz, otuz, yüz yirmi. Şimdi aradaki ilişkiye bakmam lazım. Nasıl oluyor? Şu iki noktayı birleştirmek senin yapabileceğin uyanıkça bir hamle olur. Neden? Burada da otuz, otuz, yüz yirmi. Burada da otuz, otuz, yüz yirmi. Bir altıgenin bir iç açısı yüz seksendir. Tamam mı? Pardon, yüz seksen nereden çıktı? Çok özür dilerim. yüz yirmidir. O zaman otuz bura, otuz da bura olduğuna göre bura altmış oluyor. Aynen otuz, otuz, yüz yirmi oluşuyor. Buraya da altmış kalıyor. Buraya bir eşkenar üçgen olduğunu görüyorsun. Senin şu çıkaracağın ana sonucu şu olmalı arkadaşım.
Ekstra bir şey değil. Şu D iki doğrusuna D bir doğrusuna dikkat et. İkisinin arasında oluşan açı, dar açı nedir? altmış derecedir. Senin yorumun bu olacak. E zaman D bir ile D iki doğrusu arasında olacak altmış derece. E senin şu D bir doğrunda ilk çizdiği D bir. D iki doğrunda şöyle çizelim. altmış derece olacak arasındaki açı. D iki doğrusunun eğimini istiyor. D iki doğrusunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı. Budur. Şu açıyı istiyor benden kısaca. Tamam. İki iç açı bir dış açı eşittir kuralından ben buraya altmış artı kırk beşten yüz beş derece diyebilir miyim? Evet. Eğim açısının ölçüsü yüz beştir. Peki bunu da şu grafik üstünde nasıl yapabilirim? Şöyle yapabilirim. Şu D iki doğrusunun aynısından paralel, bu doğruya paralel olacak şekilde şöyle çekebilir miyim arkadaşlar? İlla nereden geçtiğini bilmen gerekmiyor. Paralel çektiğini sen kafanda bil yeter. Neden? Paralelse Z kuralından bura altmış ise buraya da altmış gelmiyor mu? Evet. Dikkat et, D bir doğrusunun x eksenine yaptığı açı kırk beş miydi? Aynı paralelden bir tane de burada çekerim. Nereden geçtiğinin önemi yok. E o zaman ne olur? Şurası kırk beş olmuyor mu yöndeş açılarda? Evet. Bu D iki doğrusu değil miydi? Evet. X eksenine yaptığı açı ne oluyor? Şu açı değil midir? Evet. altmış artı kırk beşten yine yüz beşi bulursun arkadaşlar. Tamam. Bilgi hatırlatmalarımızı tekrar tekrar yapalım. Bu şekildeki bir denklemin eğimini böyle bulabilirsin. Eğim aynı zamanda x eksenine yaptığı pozitif yönlü açının tanjantı ve basitleştirerek yapacağım bu çözümle bu sorunun üstünde de yapacağım bu çözüm aynı sonucu verir söyleyebilirim. D iki doğrusunun eğim açısı yüz beş derecedir. Adana.